Süper Lig'de geride bıraktığımız sezonu şampiyon olarak kapatan Galatasaray, bu yıl direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Doğal olarak sarı kırmızılı ekibin futbolcuları ekstra ilgi odağı haline geldi. Şampiyonlar Ligi'nin resmi hesabı da bu konuda sessiz kalmadı. Eğlenceli kareler. Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Lucas Torreira'nın bir tatil pozu paylaşıldı. Henüz Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadeleler başlamadı. Bu süreçte, UEFA organizasyonun resmi hesabı da lige katılacak takımlardaki futbolcularla ilgili bilgiler veriyor ve paylaşımlar yapıyor. Yeni UZATMIŞTI geride bıraktığımız sezon içinde Lucas Torreira'nın Galatasaray'dan ayrılabileceği konuşuluyordu. Ancak 29 yaşındaki ön libero, 17 Nisan'da mukabelesini 30 Haziran 2028'e kadar uzattı. Uruguaylı futbolcu, Cimbom'un Şampiyonlar Ligi'ndeki en önemli kozlarından biri olacak.